Apartman sakinlerinin huzur ve sükununu bozma suçu şikayet dilekçesi. Adana Cumhuriyet Başsavcılığına. Şikayetçi. Vekili. Şüpheliler, 1. Suç. TCKMD 123 kişilerin huzur ve sükununu bozma suçu. Suç tarihi. Açıklamalar. Şüpheliler, X caddesi üzeri X adresinde müvekkil ile altlı üstlü oturmakta olup, sürekli bir vaziyette apartman sakinlerinin huzur ve sükununu bozacak şekilde gürültü yapmakta ve pis suyu balkonlardan alt katlara akmasına sebebiyet vermektedirler. Şüpheliler, kendi dairesinde sürekli gürültü çıkarmakta, evlerindeki pis suyu balkonlardan alt katlara akmasına sebebiyet vermektedirler. Dolayısıyla mülkiyeti müvekkile ait olan meskenin balkonunda bulunan kiler dolabının aşınmasına, kiler dolabının içerisinde bulunan malzemelerin çürümesine neden olmaktadır. Şüpheliler, apartman sakinleri ve yönetimi tarafından bu konuda defalarca uyarılmalarına rağmen ısrarla aynı davranışları sürdürmüş, hatta uyarılardan sonra kasıtlı olarak daha çok gürültü yapmaya, pis suyu balkondan daha fazla akıtmaya başlamışlardır. Buna ilişkin olarak tarafımızca yapılan iadeli taahhütlü ihtarı da bilerek almamakla cevap vermekten kaçınmışlar ve bu davranışların önüne geçecek herhangi bir önlem almamışlardır. Yine bu hususta defalarca 155 polis hattı şikayetleri oluşturulmuş, ayrıca belediyeye de şikayet edilmiş olup tüm hususlar dosyaya sunulacaktır. Şüphelilere, apartman yönetimi tarafından gerekli sözlü ihtarlar yapıldığı halde şüpheliler aynı apartmanda oturan müvekkili rahatsız eden gürültü ve hareketleri yapmaya devam ettiği, pis suyu hala aşağı kata müvekkilin balkonuna akıttığı bilinmektedir. Şüphelilerin verdiği rahatsızlığın her an apartmanda düzen ve huzurun kaçmasına neden olabilecekleri yönünden şüphelerimiz vardır. Şüphelilerin, sırf müvekkil ve ailesinin huzur ve sükununu bozmak maksadıyla ısrarla gürültü yapması ve aynı maksatla pis suyu müvekkilin balkonuna akıtarak müvekkilin balkondaki eşyalarına zarar vermesi, müvekkilin aile olarak ikamet etmekte olduğu konutta yaşamlarını çekilmez hale getirmiş, müvekkilin, eşinin ve çocuklarının psikolojik olarak yıpranmasına sebebiyet vermiştir. Bu eylemler en başta kat mülkiyeti kanununa ve komşuluk hukukuna aykırı olup, aynı zamanda Türk Ceza Kanunu'nun 123. maddesinde düzenlenen, kişilerin huzur ve sükununu bozma suçunu oluşturmaktadır. Kat Mülkiyeti Kanunu madde 18. Kat malikleri, gerek bağımsız bölümlerini, gerek eklentileri ve ortak yerleri kullanırken doğruluk kaidelerine uymak, özellikle birbirini rahatsız etmemek, birbirinin haklarını çiğnememek ve yönetim planı hükümlerine uymakla, karşılıklı olarak yükümlüdürler. Türk Ceza Kanunu madde 123, kişilerin huzur ve sükununu bozma. Sırf huzur ve sükununu bozmak maksadıyla bir kimseye ısrarla telefon edilmesi, gürültü yapılması ya da aynı maksatla hukuka aykırı başka bir davranışta bulunulması halinde, mağdurun şikayeti üzerine faile 3 aydan 1 yıla kadar hapis cezası verilir. Bu hususlardan dolayı kanun maddeleri uyarınca da şüphelilerin cezalandırılması gerekmektedir. Nitekim bu konuyla ilgili Yargıtay kararları da mevcuttur.
Netice itibariyle, şüphelilerin müvekkil ve apartman sakinlerinin huzur ve sükununu bozacak şekildeki davranışlarına son vermeleri, yapılan onlarca uyarılara rağmen müvekkilin balkonuna pis su akıtmalarını engellemek adına ve müvekkilin uğradığı zararların karşılanması adına bu davayı açma zorunluluğu hasıl olmuştur. Hukuki deliller, tanık beyanları ve diğer deliller. Hukuki nedenler. 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu ve ilgili mevzuat. Sonuç ve istem. Açıklanan nedenlerle şüphelilerin eylemlerine uyan TCK madde 123 ve Kat Mülkiyeti Kanunu madde 18 uyarınca cezalandırılmaları için gerekli soruşturmanın yapılarak haklarında kamu davası açılmasını, saygılarımla arz ve talep ederim. Şikayetçi Vekili.